Dediklerimi unutma. Kopanlı Hilmi. Başarılı olacaksın. En yukarılara kadar çıkacaksın. O gün geldiğinde bize lazım olacaksın.
İnşallah.
İnşallah, inşallah. Adın ne senin?
Ulvi.
Ulvi. Maşallah. Mektep nasıl gidiyor Ulvi?
Hepsi peki. Ulvi çok akıllı, derslerinde çok başarılı, okulun birincisidir efendim.
Demek okulunda birinci. Bu pırlanta gibi evladımızın tedrisatıyla yakından ilgilenebiliyor musunuz?
Gücümüzün yettiği kadar efendim.
Olmaz, öyle olmaz. Senin gücün yetmiyorsa çocuk bizim çocuğumuz.
Memduh abimiz pek temiz bir Müslümandır ama durumları pek yok.
Böyle ışık saçan çocuklarla meşgul olmak bizim vazifemizdir Hilmi. Madem sen de kefilsin, evlerden birine yerleştirin Ulvi Beyefendi'yi. Abileri orada ilgilensin. Bundan sonra onun bütün tedrisat hayatıyla biz meşgul olacağız. Sana teslim.
Baş üstüne efendim.
Allah sizden razı olsun.
Babam gitti mi abi?
Ne yapacaksın babanı?
Uzun zamandır görmedim ya. O yüzden sordum.
Giderken uğrar sana bir elini öpersin. Sen o sınav sorularını, cevaplarını ezberleyeceksin. Kontrol edeceğim. Bir yanlışta ağır cezası var. Bugün vaaz kaseti dinlemedin mi Ulvi?
Abi dersler yetişmedi de.
Yetişecek. Ne dedim ben sana? İkisi bir arada yetişecek. Tembellik mi yapıyorsun? Hülyalara mı dalıyorsun yoksa?
Yok abi, yatarken dinleyecektim ya.
Edepsiz. Kainat imamımızın vaazlarını yatarken mi dinleyeceksin? Hemen o ders bitecek, bu kaset dinlenecek. Yatmadan ikisinden de imtihan edeceğim seni.
Ne yapıyor Ulvi Efendi?
Ders çalışıyor Hilmi abi.
Biz Ulvi'den çok ümitliyiz. Ben de hiç üzerinden elimi çekmiyorum. Büyük adam olacak inşallah.
Önce Allah, sonra size emanet. Ben nasıl okuturdum? Bu noktaya nasıl getirdim evladımı siz olmasaydınız?
Çocuklarımızın istikbali için gayret gösteriyoruz.
Allah razı olsun. Sıcacık evde kendi odasında çalışıyor. Abileri ona yol gösteriyor. Benim evde olsa çalışacak masa bile yok. Gözüm arkada değil. Siz elinizden geleni yaptınız 4 senedir. Hilmi Efendi kardeşim, yalnız bir maruzatım var.
Buyur.
Yatıyorum kalkıyorum, günlerdir gözüme uyku girmiyor. Allah affetsin, namazı bile şaşırdığım oldu. Bir mesele takılıyor kafama. Şimdi askeri okula girmek için imtihan sorularını önceden alıp benim oğlana verdiniz, öyle mi?
İnşallah o da hepsini öğrenip mükafatını alacak. Senin derdin nedir?
Benim evladım gibi o imtihana girecek bir sürü vatan evladı var. Onların aileleri var. Hepsinin istikbal hayalleri var. Bu imtihanın suallerini önceden alıp ezber yapmak kul hakkını yemiş olmuyor mu?
Tövbe de Memduh Efendi, tövbe de. Öyle şeylere kalkışacak kadar imansız mı gördün sen bizi?
Estağfurullah. Aklım karıştı.
Senin gibi Müslümanın oğlu varken kafirin oğlu mu girsin peygamber ocağına? Bilmez gibi konuşursun. Darül Harp'teyiz biz. Darül İslam'ı kurana kadar gayrimüslime karşı her yol mübahtır.
Bakın, her türlü günahın affı var. Ama kul hakkı yemek müstesna. Biz böyle öğrendik. Ben bundan korkarım.
Lüzumsuz lakırdı etme Memduh Efendi. Senin dini diyaneti bildiğin kadar bizim büyüklerimiz bilmiyor mu? Eğer bir günah varsa da bizimdir. Sen endişe etme.
Ben sadece 6 soruda hata etmişim. Senin kaç?
Benim hepsi doğru. Hiç yanlışım yok.
Yok ya. Ne oldu birader?
Almadılar beni. Gözüm bozuk dediler. Hepsini gördüm ama sadece birini biraz geç gördüm.
Kaç yanlışın vardı imtihanda?
İki yanlış.
Ben yandım o zaman.
Ulvi, gel bakalım.
Geç oğlum otur. Harfleri tekrar et.
U. K. F. H. A.
Gel bakalım. Çeneni şuraya koy. Hiç kıpırdama. Sol 0.25, sağ 1.75 miyop. İki gözde de astigmat var.
Bu çocuktaki ileri görüşü büyüklerimiz gördü. Sen istersen yeniden bak. İyi görmemişsindir komutanım.
Ne oldu birader? 10 numara.
Bu çok müstesna hediyenin kıymetini bilin. Kainat imamının mübarek tükürüğü değmiş, sizler için yarım bıraktığı cennet şerbeti. Zihninizi, istikbalinizi açacak. Birer küçük yudum alın besmeleyle.
Sizler benim ordudaki süvarilerimsiniz. Sizin zihninizi, gönlünüzü besleyeceğiz daha. Allah'ın bana verdiğinden ben de size veriyorum. Ömrünüz boyunca bu yoldan ayrılmayacaksınız.
Yıllar sonra size sadece özel olarak, müstesna olarak size ihtiyaç duyulduğu anda da sizin gününüz geldiğinde yani üzerinize düşeni yapacak, karşılığını ödeyecek, Cennetü Ala'nın anahtarını alacaksınız. Görev günü geldiğinde seni Faruk kod ismiyle çağıracağız. Ulvi kardeşim. Maşallah.